Ey mübarek bedenini vatana, bayrağa, ezana siper eden Mehmetçik. Sen bu milletin gönlünde taht kurmuş daim kahramanısın. Dün Çanakkale'de her bir avuç toprak için bir elin parmaklarından da fazla sayıda yiğit yan yana sırt sırta dizilmediler mi? Nasıl haykırmıştı onlar için milli marş şairimiz? Top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler, kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Bugün de dört yanımız yine tehdit değil mi? Var mı bu tehditten en ufak bir çekinmemiz? Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Bugün de aynen öyle değil mi? Daha yirmi, yirmi beş bahar gören güneşlerimiz vatan diye diye, bayrak diye diye bir bir solup batmıyorlar mı? Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlı idi. Bugünün kahramanları da aynen öyle değil mi? Bedrin aslanlarından, Ceddin aslanlarından ne farkı var bu kahramanların? Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber! Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.